Klavyeden ders notu girdiren program. İlk başta kaynak kod dosyamızı oluşturuyoruz. Daha sonra kütüphane dosyalarımızı programımızın içerisine dahil ediyoruz. S T D H ve C olmak üzere main deyip ana program olduğunu belirttikten sonra ikinci aşama, yani ikinci sembolümüze geçebiliriz. İkinci sembolümüzde sayı gir adlı metini ekranda yazmamız isteniyor, göstermemiz isteniyor. Sayı gir diyoruz, bu yüzden printf'i kullanıyoruz. Scanf diyoruz ondan sonra. Niçin scanf diyoruz? Gördüğünüz gibi burada A gir var. Klavyeden girilen değeri okutmamız isteniyor bu sefer de. Bu yüzden scanf kullandık. yüzde D deyip yani tam sayı tipinde bir büyük A değişkenine atıyoruz değerimizi. Burada tam sayı kullandığımız için burada yine tam sayı tipinde bir değişken yaratıyoruz. Alta geçtiğimiz zaman dördüncü sembolümüzde birçok koşul şart ifadesinin olduğunu görüyoruz gördüğünüz gibi. Bunun için toplamda üç değişik kod kullanacağız. Bunlardan bir tanesi if, diğeri else if, en sonuncusu else olacak. Hepsine bir şart belirteceğiz. Else hariç. Şimdi başlayalım. If diyoruz. İki tane parantez kapatalım ve şuraya diyelim ki A doksandan büyük ve aynı zamanda A yüzden küçükse, yani ne oluyor o zaman? doksan ile yüz arasında oluyor. A A yazsın. Gördüğünüz gibi evet A A'ya gidiyor. Buradan alalım şunu ve buraya yapıştıralım ve daha sonra bir modifiye işlemi tarzında B A dedikten sonra şunu da kopyalayıp en sonuncu kısma geldiğimiz zaman ise hiçbir geçersiz değilse geçersiz not deyip şu kodumuzu ekledikten sonra düzenleme işlemini gerçekleştireceğiz. Düzenlemeye başlayalım. Algoritmamıza göre. Düzenleme işlemimizi bitirdik. Şimdi programımıza başlayalım. Derleyelim ilk başta. Bakalım çalışıyor mu? yüz diyelim. A dedi. seksen beş diyelim. B A dedi. Doğru dedi. yetmiş beş diyelim. Doğru. yetmiş diyelim. Bu da doğru.
elli diyelim. yirmi diyelim. Ve son olarak yüz yirmi diyelim. Ve gördüğünüz gibi programımız çalışır durumda. Aklınıza takılan soruları bir yorum olarak belirttiğiniz takdirde cevaplıyorum arkadaşlar.